İçinde Şırnak sınırından sızmaya çalışan 12 PKK'lının öldürüldüğü haberi Güneydoğu'da gerilimi yükseltince olaylar çıktı. Diyarbakır'da BDP'nin desteklediği bağımsız milletvekili adaylarının katıldığı eyleme polis müdahale etti. Bölgede operasyonlar ve 12 PKK'lının öldürülmesine yönelik protestolar düzenlendi. Birçok yerde kepenkler gün boyu açılmadı. BDP Hakkari İl Örgütü 3 günlük yas ilan etti. Aralarında Şırnak Bağımsız Milletvekili Hasip Kaplan'ın da bulunduğu bir grup BDP'li, Uludere ilçesinde bulunan 3 PKK'lının cenazesini almak için sınırın sıfır noktasına yürüdü. Öğleden sonra olaylar çıktı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesiyle Şırnak'ın Cizre ilçesinde güvenlik güçleri göstericilere müdahale etti. Diyarbakır'da ise BDP'li grup valilik binası önünde basın açıklaması yapmak istedi ancak BDP'nin desteklediği bağımsız milletvekili adayları Leyla Zana, Emine Ayna, Altan Tan, Şerafettin Elçi, Nursel Aydoğan, Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir ve ilçe belediye başkanlarının da katıldığı eyleme polis engel oldu. Vekil adaylarıyla polis arasında tansiyon yükseldi. Kargaşanın ardından BDP'liler açıklamalarını Anıt Park köşesindeki polis barikatı önünde yaptı.